Hem meyvedar bir ağacın bir çekirdekten icadı gibi bir tırnak kadar bir odun parçasından çok mucizatlı bir usta. Yani düşünün ya, bir daldan ufacık böyle filiz veriyor, oradan koca bir elmayı adeta balon şişirir gibi. Rengiyle, şekliyle, kokusuyla, dokularıyla, tadıyla var mı böyle bir şey ya? Balon şişirir gibi bak, bozulmuyor. Bozulmuyor abi. Ama bize böyle zamana yayıldığı için böyle şey geliyor. Alışıyoruz yani. Ülfet ediyoruz. Değil mi? Ya. Evet. <clears throat> Odun parçasından çok mucizatlı bir usta 100 okka muhtelif taamları, 100 arşın muhtelif kumaşları yapsa bir adam o odun parçasını gösterip dese, bu işler tabii ve tesadüfi olarak bundan olmuş. Deprem fay hattından, işte ağaçtan bu meyve oluyor. İnekten de süt geliyor, tavuktan da yumurta, arıdan da bal gelir. Bu böyledir arkadaşım dese, tamam abi sen öyle diyorsan öyledir diyemeyiz, diyemiyoruz. Ne diyoruz? Bu işler tesadüfi değil. Bu işler kendiliğinden olan işler değil. Sana o ineğin karnından sütü verip de, içirip de, o yumurtayı sana yediren, o balı yediren Allah seni hesaba çekecek. Çünkü onlar bunları yapamaz. O balın, o sütün, o yumurtanın sana hesabını soracak. Seni toprağa gömüp orada sen bir tohumu bile neşmünemalandıran Allah seni o toprağın içinde bırakır mı? İmkanı var mı? Getirdi ve öldürdü, hiçsin. Allah hakimdir, abes iş yapmaz. Bu kadar hikmetli kainatta böyle bir şey Allah yapmaz. Bak, yapmaz. Niye? Hikmet tahtında muradı böyle Cenab-ı Hak. Evet, o ustanın harika sanatlarını, hünerlerini hiçe indirse ne derece bir hamakattir. Aynen öyledir.